Şu anda cennetteyim elimde avokado derdi değil nere İstanbul nere Chicago Şahane bu fonda ya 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 Coco Jumbo Lady D son tango ilk ve son Tarşağı çamak kökü kurup kötü sonu ne gözüne dizine durur yara zehir olur düzeltir ölü Sola ermek ne güzel törenim Sare güzel niye hala kamil Bu bağda gezer diye düşün kamil Ama sana bu ölü halimle Göndükçe diyorsun ah ne güzel Bu benim suçum mu şimdi göçse hele korkma Senin için değil bu dört dörtlük Bomba benim için hiç onun için iyi. senin için hep ölmüş olsam da cici, cici dememek benimkisi Bana olma destek bak homie Emin ol ki birçoğu gibi yanar döner olsaydım derdim ek ama kontra volta yerine kontra Derler ki kontaz reklam yap ya da hesap aç sosyal mesaj yaz Egon var yapamam büyük ekonvar var istesem de reklam yaptırmaz Ağlama line. bu benim tribim değildi ki beğendim ben o sarı klibi neydi Bil ben osursam da dinlenir deli gibi desem deli Bitirmem bitmez bugünlük bugünlük çünkü her bir bir ders Düşerim en dibe bir anda yükselip kendimi bilmem Peşimde çakal bir gibi seni sikilmişler Ben neyse mimiklerden ziyade mimik mimi İyip de gitmektir hep yetenektir hep Kulcu rap cool, dinlemek gibi sektir rap Mucizem tekstimde kendin seç bul bir şey kek Belki 75 sene denesen ne olur Evesin elimde boğulur orası neresi neresiyse Burası tersine doğrudur ne diyorsam o ötesi berisi yok Tüm kariyeriniz benim için introdur içime rahat ki namım karateci Casimin Neyim ama sana kalan baba finger Asasa hak beni sevo Dediklerimin ana fikri o sana Right money Kapımı çal donk donk de kalk baba anin yoksa bile bizi rhyme boy Yerinde kal çıkar çiko Sanki gold 007 kafadı Michael Boy Eseri vicdanı çıkar içi el vermez Bu ego bana bile çıkar için el vermez Bir sorun varsa koş bulabilirsen ona sor Bana sorma egom bilir ben bilmez Egomun kölesidir hayat köpeği parçalan yuvarlar yuvarlak değil köşeli pikap Aman dikkat uzaktan Sevbin karakterini yuvarlan Her döne çünkü bir saat fark var Aramda insanoğluyla şu an Alayı bürüt de hakim ola şu an Flow cross sağı kontey hey, Çok fena ya bir sağa bir sola Oh bye bye baby